Dünyayı şok eden açıklama, Elon Musk sonunda itiraf etti. Evet, cinlerim var. Hatta biri şirketin C E O'su olay, Elon'un katıldığı bir YouTube yayınında patladı. Sunucu sormamıştı bile. Ama Elon bir anda gözünü devirdi ve şöyle dedi. Ben tek değilim. İçimde Cin G P T var. Musk'ın açıklamasına göre Tesla'nın otomatik pilotunu yazan, SpaceX roketini tasarlayan ve Twitter'ı X yapan cinin adı Şinasi. Evet, Cin Şinasi. Kütahya doğumluymuş ama bin dokuz yüz doksan dörtte Kaliforniya'ya göç etmiş. Elon devam etti. Ben uyurken bile çalışıyorlar. Gözümü kapatıyorum, sabah şirket alınmış oluyor. İddialara göre cinler sadece işte değil, özel hayatında da aktif. Çocuklarının isimlerini cinler koymuş. X E A on iki aslında cinlerin takma adıymış. Grimes'le olan ilişkisinde aracı cin Rüstem olmuş. Tesla'nın fiyatlarını da onlar belirliyormuş. Satışlar düşünce Musk değil, musallat oluyorlarmış. Gazeteciler, Musk'a cinleri nasıl kontrol ediyorsunuz diye sorunca cevap netti. Her sabah tütsü, üç fincan Türk kahvesi ve bir Elon Musk sticker'ı yakıyorum. A B D medyası karıştı. C N N acil yayın yaptı. Cinler Amerikan ekonomisini yönlendiriyor olabilir. Fox News daha da ileri gitti. Bu cinler komünist mi? Pentagon bile devreye girdi. Elon'un evine özel bir hoca uzay ekibi gönderildi. Hoca astronot kıyafetiyle kapıyı çaldı. İçeri girerken tekbir getirdi. Allahu Ekber, SpaceX burada dur. Bu açıklamalardan sonra Tesla hisseleri yüzde dört arttı. Yatırımcılar rahatladı. Demek ki işler ilahi bağlantılıymış. Son olarak Elon bir tweet attı. Cinlerime laf eden Starlink bağlantısını kaybeder.